Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Borsamızda bir düzeltme süreci bekliyorum. Çünkü dolar bazlı grafiğinde oldukça zirve bölgelerde yer alıyor. Bu durumlardan bahsedeceğim. Borsamızda bir düzeltme süreci içerisindeyken tersi hareketleri gerçekleştirebileceğini düşündüğüm dörtlü bir sepet anlatımı gerçekleştireceğim. Bu noktada dikkat ettiğim en önemli husus volatiliteleri yüksek şirketler bunlar. Bu noktada temkinli olarak hareket etmekte fayda var. Hani küçük bir sepet noktasında düşünülebilecek tarzda şirketler olduğunu başlangıçta belirtmek isterim. Borsamızdaki süreci şöyle bir anlatayım. Borsamızda şu anki zirve seviyeleri 316 dolarlar geçmişinde 2018 yılında yine görmüş olduğumuz dönem var. Yine 2016 yılında ve çok geçmişte daha yüksek, yani şu kanal aralığı arkadaşlar, şu kanal derinliği kadar bir üste sıçramış olduğu dönemler zaten ülkeye yabancı sermayenin akmış olduğu, yani Avrupa ile ilişkilerin çok daha iyi olduğu ve birçok sistemin ülkede daha iyi işlemeye çalışıldı. En azından olduğu olarak söylemeyeyim, bir gayret anlamında daha yapıcı dönemlerdi. Bu dönemlerde yabancı sermayede özellikle çok güçlü ülkeye geliyordu. Bakın şu anki dönemde ise tekrar bizim bu üst banda atmamız için herhangi bir ortam yok. Yani bunun için bir kere çalışmanın, emeğin bir karşılığı olması lazım. Şu anda işte mevduattaki miktarlar maalesef bir fabrikanın kazandığından daha yüksek kazanacak pozisyonda. Şu anda hepimiz bankalara çalışıyoruz. Bankada nakiti olana çalışıyor. Şu anda emeğin kazanca dönüştüğü maalesef bir dönem yaşamamaktayız. Borsamızda bir düzeltme süreci bekliyorum. Çünkü dolar bazlı grafiğinde oldukça zirve bölgelerde yer alıyor. Bu durumlardan bahsedeceğim. Borsamızda bir düzeltme süreci içerisindeyken tersi hareketleri gerçekleştirebileceğini düşündüğüm dörtlü bir sepet anlatımı gerçekleştireceğim. Bu noktada dikkat ettiğim en önemli husus volatiliteleri yüksek şirketler bunlar. Bu noktada temkinli olarak hareket etmekte fayda var. Hani küçük bir sepet noktasında düşünülebilecek tarzda şirketler olduğunu başlangıçta belirtmek isterim. Borsamızdaki süreci şöyle bir anlatayım. Borsamızda şu anki zirve seviyeleri 316 dolarlar geçmişinde 2018 yılında yine görmüş olduğumuz dönem var. Yine 2016 yılında ve çok geçmişte daha yüksek, yani şu kanal aralığı arkadaşlar, şu kanal derinliği kadar bir üste sıçramış olduğu dönemler zaten ülkeye yabancı sermayenin akmış olduğu, yani Avrupa ile ilişkilerin çok daha iyi olduğu ve birçok sistemin ülkede daha iyi işlemeye çalışıldı. En azından olduğu olarak söylemeyeyim, bir gayret anlamında Daha yapıcı dönemlerdi. Bu dönemlerde yabancı sermayede özellikle çok güçlü ülkeye geliyordu. Bakın şu anki dönemde ise tekrar bizim bu üst banda atmamız için herhangi bir ortam yok. Yani bunun için bir kere çalışmanın, emeğin bir karşılığı olması lazım. Şu anda işte mevduattaki miktarlar maalesef bir fabrikanın kazandığından daha yüksek kazanacak pozisyonda. Şu anda hepimiz bankalara çalışıyoruz. Bankada nakiti olana çalışıyor. Şu anda emeğin kazanca dönüştüğü maalesef bir dönem yaşamamaktayız. Ama böyle bir dönemde işte yatırımcıların da haliyle enflasyon ortamında paralarının ezilmesinden de korkmasının da büyük etkisiyle borsamıza önemli ralliler geldi. Şirketlerde geçmiş kazançlılıklarından çok daha iyi kazançlar da açıkladılar. Yani açıkçası TL bazında daha büyük rakamlar hep görmeye başladık. Niye? Haliyle geçmişteki TL bazındaki değerlendirirsek bilançolar daha iyi geliyor ama dolar bazı noktasında değerlendirdiğimizde öyle bir durum aslında yoktu. Ve bu ralliler, bu büyük atakların artık bir direnç noktası olduğunu belirtmek isterim sizlere. Peki buradaki süreç nerelere kadar bir düzeltme kaldırır? Bundan da biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın burada kritik olan bölge Ichimoku bulutu. Yani bulunduğu seviyeden şöyle bakalım. Bir buluta %10 dolar bazında bir düzeltme potansiyeli barındırıyor. BIST 100 için söylüyorum bu durumu. BIST 100 harici şirketlerden daha da aşağı yönde bir süreç gelebilme potansiyeli bulunuyor. Haydi peki bu düzeltme süreci içerisinde yani daha farklı atak yapabileceğini düşündüğüm bu 4 şirketin anlatımını gerçekleştirmek istiyorum. Bu şirketlerden ilki Nasmed Özel Sağlık Hizmetleri. Bu şirketin volatilitesi arkadaşlar oldukça yüksek. Piyasa defter ortalaması 2,89, fena bir seviye değil. Sektöre baktığımızda 2,64, sektöre yakın bir süreç var. Halka açıklığı düşük bir şirket, yani %20 halka açıklığı bulunuyor. Cari oranda 1,44 ama kazançlılık zayıf olduğu bir dönem yaşıyor. Peki şirketin hemen sizlere tekniğinden de bahsetmek istiyorum. Öncelikle piyasa defter ortalamasındaki düşüş halka arzı dönemine geldi. Yani halka arz olurken de bu piyasa defter ortalamalarındaymış. Tekrar o seviyeye gelmiş oldu. Bu durumu kıymetli görüyorum. Peki günlükteki sürecine şöyle birlikte bakalım. Çok volatilite yüksek. Yani %5-6'lar günlük kapamalar çok kolay, çok sık gelen tarzda bir şirket. Bunu belirtmiş olalım. Bu tarz şirketler böyle çok ekran başı takip edilebilecek tarzda şirketler değil. Bakın şuradaki düşen trendi görüyorsunuz değil mi? Şu bölüm. Zaten silme düşen trend şeklinde de net bir şekilde okunuyor bu bölüm. Bu bölümün kırılımı gerekiyor. Bunun için de artık iyice sıkışma söz konusu. Yani burada büyük bir üçgen formasyonu söz konusu. Bu formasyondan sonra bir yukarı yönelim. Belki hani buradan kıracak. Yani illaki ucundan çıkacak noktasında en son sıkıştığı noktadan çıkacak noktası değil. Bu sıkışmanın büyük tepkisi noktasında.
bir potansiyel barındırıyor. egepo koduyla Nasmet Özel Sağlık Hizmetleri. Hemen bir diğer şirkete geçmek istiyorum. İkinci şirket Rubens Tekstil. Bu şirketin geçen seneye göre kazançlılıklarını %1000 arttırdığına bakmayın. Geçen sene para kazanamamış. Her zaman böyle yeşil gördük diye değerler güzel olacak diye bir kaydı yok. Ama satışlarını %60 artırmış olması güzel. Piyasa defter ortalaması 1,5, yani öz sermayeden sadece %50 primli bir şirket ve sektöre baktığımızda 3,12 olduğunu görüyoruz tekstil giyim deride. Sektörüne göre ciddi primsiz kalmış bir şirket. Baktığımızda halka açıklık sadece %35, gayet güzel. Cari oran 2,44 ile kısa vadeli borcunu rahat ödeyebiliyor. Bu dönemde bu önemli. Yani cari oran noktası önemli bir veri. Burada da herhangi bir sorun yer almamakta. Geri alım süreci ve yeni iş ihaleleri de var. Bu durum güzel. Hedeflediği miktara da çok yani yaklaşmış. 1 milyon lot almaya çalışmış. 670 bin lotlarda şu anda. Ve ihalelere baktığımızda ise yıllık satışının %27'si oranında da ihalesi var. Gayet güzel. Bolca da ihale almış durumda. Şirketin piyasa defter ortalaması bakın halka arzında 2'ymiş. Bir ara 3,5'lara doğru gitmiş ve şu anda 1,5 seviyesinde. Yani geçmişine göre ciddi primsiz bir seviyede yer alıyor Rubens Tekstil. Hemen şöyle sizlere günlükteki sürecinden bahsetmek istiyorum. Burada zaten yani çok ciddi bir volatil bir hareket, manipüle edilecek boyutta. Bakalım yani 42 günde %140'lık bir rally. Hani şurada bir çanak formasyonu görüntüsü oluşturuyor. Bu formasyonu yapıp arkasından derinliği kadar bir atak, yani aşağı yukarı bir %100'lük daha. Yani 52 liradan sonra bir %100'lük atak 100 lira anlamında. Yani 100 liralık bir hedef barındırıyor Rubens Tekstil için, bunu söyleyebilirim. Üçüncü şirkete haydi birlikte geçelim. Üçüncü şirket Tab Gıda. Yani aslında yakın dönem halka arz şirketlerinden pek değerlendirmede bulunmuyorum ama bu şirkete fonlardan çok ciddi girişler söz konusu. Bu nedenden dolayı da anlatım gerçekleştiriyorum. Aslında oldukça da yani birçok şirkete göre büyük seviyede piyasa değeri var. Bakın 41 milyarlık piyasa değeri olduğunu görmekteyiz. Tab Gıda'nın bu fonlardaki ilgisinden de ötürü dikkatimi çekti. Normalde sektörüne göre daha primli 4,32 olduğunu görmekteyiz. Sektöre baktığım zaman 3 gıdada gıda sektörüne göre daha primli. Ben primsiz şirket anlatımlarına özen gösteriyorum ama bu da volatilitesi yüksek şirketlerden biri çıkmasından ötürü listeye eklemiş oldum. Bakın halka arzında zaten 140 liraymış. Şu anda da 160 lira. Yani burada kocaman bir süreyi beklemiş oldu. Bu durum kıymetli. Halka arz olduğu seviye daha primli. Şöyle bakalım, 14-15'ler şu anda 4'lere gelmiş oldu. Hemen şöyle günlükteki sürecine birlikte bakalım. Ichimoku bulutu üzerinde bir süreç var. Trend tamamen pozitif artık durumda, teknik yolunda devam ediyor. Tab Gıda için pozitif trend süreci başlamış durumda.
Evet, son şirkete geçiyorum ve videoyu sonlandıracağım. Umarım keyifli bir anlatım oluyordur, faydalı olabiliyoruzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Yani bir durdurup beğene tıklamayı, yorumda bulunmayı ihmal etmeyin. Hatta eşe dostla da paylaşırsanız daha fazla yatırımcı arkadaş da piyasalarla ilgili süreçleri ve değer yatırım şirketlerinde nasıl bir değerlendirme yapılması gerektiği hakkında da bilgi sahibi olmuş olur. Hemen şöyle bakalım son şirkete. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Sinpaş'la ilgili çok kez anlatım gerçekleştirdim. Bu şirket çok aşağılarda olduğu seviyelerde dipçi serilerinde videolar gerçekleştirdim Sinpaş GO için. Çünkü piyasa defter ortalaması 0,74 şu an. Kaldı ki güzel bir rally durumu veriyor. Sektör 0,92. Fiyat bölü kazanç bir küsür yıl. Yani yatırmış olduğunuz miktarı bir yılda kazanır pozisyonda kazançlılık var. Son çeyrek açıklanmadı. Her yılın son çeyreği bakın güzel bilançolar açıklıyor. Umarım yine güzel bir bilanço gelir ve yoluna devam eder Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Sektörüne göre daha cazip pozisyonda zaten. Cari oranına baktığımız zaman 2,73'lük kısa vadeli borcunu da rahat ödeyebilen bir şirket. Fiili dolaşım oranı %54 olduğunu görüyoruz. Temel verileri itibariyle oldukça güzel seviyeler karşımıza çıkmakta. Hemen şöyle tekniğine de birlikte bakalım. Piyasa defter ortalamasının çok primli olduğu dönemler var. Bakın 35 katlar, bir ara 11 katlar. Burada 2 küsürler, şu bölüm 5'ler var. Seneye bakalım. 2021'de 5 kat primli bir şirketmiş. Şimdi bir ara işte bu 0,40'lar falan gelince hep videolar yayınlamaya çalıştım. Şimdi ise gelen rally sonrası 0,70 oldu. Son bilançoyla bakalım. Biraz daha aşağı zaten gelir piyasa defter ortalaması. Mutlaka varlıkları yani Türk lirası bazında büyüyeceğinden dolayı zaten sırf duran varlıklarının büyümesinden dolayı öz sermaye büyüyecektir. Hemen şöyle bakalım günlükteki tekniğine. Şirket 3 lira 41 kuruştan itibaren teknik zaten pozitif. Bir ara EMA 55'ten destek alıp yolunda devam ediyor. Bütün dirençler artık önünde destek olmuş. 4 lira 55 kuruş şu anda en yakın desteğini oluşturmakta. Burada yine aslında bir çanak formasyonunu görüyorsunuz. Çanak formasyonlarını böyle günlükte silme göremezsiniz. Yani böyle illaki ihlaller olur. Temel mantığını anlamak gerekiyor. Buradaki hedef noktasına tekrar 6 lira 86 kuruşa hani çok bir zaman aralığının kalmadığını düşünüyorum. Yine çanak derinliğine şöyle baktığımızda ise %180'lere yakın çanak derinliği var. Yani 6 lira 86 kuruştan sonra %180'lik bir atak aşağı yukarı yani 20 küsür liralara da denk gelebilir. Gayet yüksek bir potansiyel barındırıyor Sinpaş GEO. Bu şekilde videoyu tamamladım arkadaşlar. Beğenilerinizi ihmal etmeyin. Ayrıca bu videoda son yayınlamış olduğum bir kelime olacak. O kelimeyi iletişimsepet@gmail.com'a paylaşan arkadaşlardan seçeceğim iki arkadaşa hazırlanabilir, düzenlenebilir Excel tablosu paylaşımı gerçekleştireceğim. Kanala desteklerinizi esirgemeyin. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.